Biz bu kadar duyarlıyız.
Uzuvlarını kaybeden yaralı yurttaşlarımız yüzü aşkın, yüz elliye yakın e, deniliyor. Bilemiyorum gerçek rakam kaçtır.
Evet, evet,
Bunların hayatları bundan böyle, dileriz acilen şifaya kavuşsunlar ama eskisi gibi olmayacak.
evet, evet.
Protez ihtiyaçları olacak. A K P bunlara çok mesafeli bakıyor. Yani bunlar sanki bu ülkenin yurttaşları değillermiş gibi.
Şunu söyleyeyim. Parlamento açıldığında, parlamento,
Cumhuriyet Halk Partisi bu yurttaşlara sahip çıkacak mı ve onların ihtiyaçlarını karşılamada seferberlik yapacak mı?
evet, kesinlikle, kesinlikle sahip çıkacağız. Arkadaşlarıma bugün talimat verdim. Bunların şehit sayılması için bir kanun teklifi vereceğiz. Çünkü terör dolayısıyla hayatını kaybeden insanların bir şekliyle şehit ve gazilere sağlanan ayrıcalıklardan bunların da yararlanmaları gerekiyor. Ailelerinin de yararlanmaları gerekiyor. Çünkü bu insanlar bu ülkede barış istiyorlardı. Bu çocuklar bizim çocuklarımızdı. Ve bu çocuklar teröre kurban gittiler. Ve bu çocuklara ve bunların ailelerine bizim sahip çıkmamız lazım. Yapmazsak zaten o zaman biz görevimizi yapmamış oluruz. Ulusal yas ilan ettik. Bütün partilere çağrıda bulunacağız. Madem ki ulusal yas ilan ettik, madem ki bu çocuklar bizim çocuklarımız, madem ki hepimizin yüreği yanıyor, o zaman bu çocukları, ailelerini, e, engelli vaziyete düşen, e, protez alan ya da almakta zorlanan bu kişileri e, devletin koruması lazım, bizim korumamız lazım.